Havaların serinlemesiyle beraber kestane tezgahlardaki yerini aldı. Cumartesi pazarında tezgaha gelen kestane kilosu 35 liradan satışa sunuluyor. Kış aylarının vazgeçilmezlerinden kestane ile birlikte aynı tezgahta satılan ceviz ve fındığın kilosu ise 30 lira. Pazar esnaflarından Abdurrahman Altay, kestanenin fiyatının pahalı olması nedeniyle vatandaşların genellikle yarım kilo ya da gramla almayı tercih ettiğini, ancak Yunan ve Bulgar turistlerin kiloyla aldığını söyledi.
Kestanenin kilosu ne kadar?
35 lira. Yeni geldi, bu hafta getirdik. Biz İslam halinden alıyoruz. İlk biz getirdik. Biz ilkiz. Yabancılar, Bulgarlarla Yunanlar ilgi görüyor.
Vatandaşlara pahalı mı geliyor şimdi?
Haliyle. Kimisi işte çocuğu yanındaysa az bir şey koyuyor. Bunu da tartarız diyor. Tartıyoruz. 200 gram olur, 300 gram olur.